Mervan Çelik ile inşaat ve mimarlık alanına yönelik gerçekleştirdiğimiz sohbeti ekranlarınıza getiriyoruz.
Efendim Adana'dan sesleniyoruz sizlere. Birbirinden farklı ve önemli projelere imza atan bir ismin konuğuyuz. Yanımızda Mimar Mervan Çelik var. Merhabalar Mervan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Tabii sizleri biraz daha yakından tanımak istiyoruz.
Lütfen.
Önemli bir mesleği icra ediyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Sizden dinleyelim hikayenizi.
Ben Mervan Çelik. Sadece mimar değilim. Aynı zamanda restorasyon işleriyle ilgileniyoruz. Zaten bunun eğitimini de aldım. Restoratör mimar olarak hem eski yapıları yenileme üzerine hem de yeni yapılar inşa etme üzerine pek çok alanda faaliyet gösteriyoruz.
Evet. Tabii sizler aslında baktığımız zaman şirket olarak çok uzun yıllardır deneyimli bir firmasınız.
Tabii, tabii, tabii.
Biraz isterseniz bu konuya da açıklık getirmiş olalım.
Şöyle, zaten ailemiz inşaat firması. 45 yıldır yaklaşık, belki 50 yıla dayanıyor. Ben de şahsi olarak kendi firmamı kurdum. Mezun olduktan sonra fakülteden 2 yıldır faaliyet gösteriyorum sektörde. Sadece mimarlık değil, aynı zamanda karavan üretimi de yapıyoruz. Özel projeler. Dediğim gibi inşaat, mimarlık, yeni yapı, karavan vesaire devam ediyor böyle.
Evet, o zaman projelerinizi soralım size. Çünkü önemli alanlarda önemli projelerden aslında bahsetmiş olacağız.
Tabii. Hı hı.
Dilerseniz biraz bu konuya girelim.
Şöyle, karavandan başlayayım ben. Katıldığımız fuarlar oluyor Bodrum'da. Tiny House diye geçiyor bunlar. O alanda biraz hizmetlerimiz var. Bunun dışında iç mimari işleri yapıyoruz. Lüks villalarda, daha çok özel projelerde, özel konseptlerde. Bunun içerisinde Adana ve Mersin gibi yerlerde, farklı bölgelerde de büyük inşaatlarımız var.
Evet.
Uygulama üzerine aynı zamanda.
Hı hı. Tabii bir mimari bakış açısı gerçekten her zaman farklılık gösteren bir bakış açısına sahip olduğunuz anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Bununla ilgili olarak ne gibi avantajları oluyor bir mimarla çalışmanın?
Şöyle, mimarız. Aynı zamanda iş arkadaşım Metin Hanım da mimar. Beraber çalışıyoruz. Tabii farklı bakış açıların olması iyi bizim için. Daha farklı planlar sunabiliyoruz. Daha farklı bakış açıları yakalayabiliyoruz. Bunun dışında tabii ki her mimarın kendi bir çizgisi var. Hayata bakış açısı, efendime söyleyeyim tasarım anlayışı var. Müşterilerimiz de farklı istekler doğrultusunda bize iletişime geçtikleri zaman bizim için yeni deneyimler çıkıyor ortaya.
Evet.
Bu da bize heyecan yaratıyor işin doğrusu. İşi keyifli hale getiriyor bizim için.
Şevklendiriyor değil mi? Bir projeye hazırlanma aşaması çok önem kazanıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biraz zorlanıyoruz. Evet, bu da işin cilvesi ama günün sonunda mutlu ayrılıyoruz masadan kalktığımız zaman tabii ki.
Tabii bir şey üretiyor olmak gerçekten bence çok değerli. Yani baktığımız zaman sizler iz bırakıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
İz bıraktığınız şeylerde tabii dikkat ettiğiniz unsurlar da oluyor. Sizler firma olarak neleri kıstas alıyorsunuz?
Ya şöyle aslında bu biraz duygusal bir yaklaşım bizim için. Mesela şöyle bir örnek verebilirim daha iyi anlaşılabilir açıdan.
Görme engelli bir insana resmi anlatamıyorsunuz. Ya da sağır bir insana, duyma yetisi olmayan bir insana müziği anlatamıyorsunuz. Fakat bunlar da her insanlar gibi bir yapıya ihtiyacı var. Bir barınmaya ihtiyaçları var. Biz bunlar için çalışıyoruz. Bunlar için tasarım üretiyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Bir yapı inşa ediyorsunuz. Odalarını, rengini vesaire falan belirliyorsunuz. İnsanlar burada yaşıyor.
Evet.
Bir anı biriktiriyor, doğmaya başlıyor, ölmeye başlıyorlar. Bir mutlu anlar oluyor, hüzünleniyorlar. Ve tamamen sizin belirlediğiniz alanlar içerisinde bunu yaşıyorlar. Doğrudan dokunuyorsunuz.
Evet.
Hatta sözünüzü kestim, özür dilerim. Daha da ince bakmak gerekiyor. Mesela bir yapı inşa ediyoruz biz. Diyoruz ki bunun dışı şu renk olacak. Aslında bu kadar basit bir şey değil bu. Seçtiğimiz renk karşı komşunun ruhunda bir keder yaratmamalı. Bunu da hesap etmemiz gerekiyor.
Aslında baktığımızda çok fazla detay var. Yani bu detayları bir de hayata geçirme noktasında da hiçbir olumsuzlukla karşılaşmamak gerekli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bununla ilgili olarak detaylı önlemler alıyorsunuz zannediyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunun için zaten ön hazırlık dediğimiz bir olay var, bir fizibilite. Bunun için günlerce çalışıyoruz, işte detaylar, bunun bir ekonomi boyutu var, bunun bir de bir kültür durumu var. Mesela mimarlık meslek değil, bir coğrafyanın kültürüdür.
Evet.
Bir dilidir aynı zamanda. Siz bir bölgeye baktığınız zaman insanların hayata bakış açısını anlayabiliyorsunuz. Tabii günümüzde bunu kaybettik maalesef. Yani onda diyecek bir şey yok.
Her geçen gün güncellenen bir sektör aslında. Tabii değerli yapılarımıza da sahip çıkmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü burada imparatorluk dediğimiz olay gerçekleşti ve birçok medeniyete ev sahipliği yaptık.
Kesinlikle.
Onlardan kalan birçok izler var. Onları koruma noktasında da aslında restorasyon önemli.
Tabii.
Bununla ilgili olarak ne gibi projeler, çalışmalar yapıyorsunuz?
Restorasyon önemli. Bunun mesela daha öncesinde Ramazanoğlu Konağı vardı hemen merkezde. Ramazanoğlu bir Osmanlı'dan kalan bir aile. Onlar için bir çalışmamız olmuştu. Yapının etrafını temizleme üzerine. Gereksiz demeyelim de biraz daha kirli, yapıyla alakası olmayan bölümler vardı. Onları kaldırdık. Buna benzer çalışmalarımız oldu elbette.
Evet, peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri konuk ettiğiniz için sağ olun.
Her zaman, her zaman teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Mimar Mervan Çelik'le birlikte hem mimari açıdan hem de firması açısından önemli bilgileri kendisinden almış olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda Mervan Bey'e teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.